Okulda defterime, sırama, ağaçlara yazarım adını.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına.
En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını.
Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını.
Kapımın eşiğine, kabıma, kazağıma, içimdeki aleve.
Camların oyumuna, uyanık dudaklara yazarım adını.
Yıkılmış evlerime, sönmüş fenerlerime, derdimin duvarına.
Arzu duymaz yokluğa, çırılçıplak yalnızlığa yazarım adını.
Geri gelen sağlığa, geçen her tehlikeye yazarım ben adımı, yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum aydınlığa. Ey özgürlük.
Yine kitapları, türküleri bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular. Yürüdüler karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler yine. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin.
Duyduğunuz çakalların sesini, safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır. Tükenmişliğe, çaresizliğe umut geçit yok. Geleceğe umutla bakacağız, kumbacımızı taşıyacağız, uğurlar olacağız, Mustafa Kemal geri yaşatacağız.
Evet, çok teşekkürler. Ben Sayın Neslihan Öztürk, koreograf Neslihan Öztürk'ü, İsmail Bilen burada mı? TOBAV Başkanı Sayın İsmail Bilen. Koro şefimiz Sayın Şahin Erkılıç. Evet, geliyor.
İsmail Hoca 10. Yıl Marşı. 10. Yıl Marşı.